Gençler merhaba. Ben Paraf Akademi'den kimya öğretmeni Çiğdem Çelik Bilican. İkinci videomuzla karşınızdayım. Gelin kaldığımız yerden devam edelim. İlk videomuzda atom modellerini tekrar etmiştik. Daha sonra modern atom teorisine geçip orbitallerin türlerini ve elektron dağılımlarını ifade etmiştik. Size de ödev olarak kitaplarımızdan elektron dağılımını yapmanızı istemiştim. Umarım çalışıp gelmişsinizdir ikinci videomuza. Bu videomuzda ise kuantum sayılarını, orbitallerin şekillerini gösterip bununla ilgili sorular çözeceğiz. Kuantum sayılarıyla başlıyorum. Arkadaşlar, modern atom teorisinde kuantum mekaniğine göre elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere orbital diyorduk. Orbitaller toplam 3 kuantum sayısıyla tanımlanır. Aslında bir kuantum sayımız daha var. Bu da orbitaldeki elektronun dönme yönünü belirtmek amaçlı kullandığımız spin kuantum sayısıdır. O halde toplam 4 kuantum sayımızın isimlerine ve gösteriliş sembollerine bakalım. N ile gösterdiğimiz kuantum sayısının adı baş kuantum sayısı veya birincil kuantum sayısıdır. Orbitalin hangi enerji seviyesinde bulunduğunu belirtir. L sembolüyle gösterdiğimiz kuantum sayısının adı açısal momentum kuantum sayısı veya ikincil kuantum sayısıdır. Orbitalin türünü belirtir. ML sembolüyle gösterdiğimiz manyetik kuantum sayısıdır. Orbitalin alt türünü gösterir. MS sembolüyle gösterdiğimiz spin kuantum sayısıdır. Orbitaldeki elektronun varsayılan spinini yani dönme yönünü ifade eder. Gelin bunları tek tek açıklayalım. Daha sonra örneklerimizi çözelim. Baş kuantum sayısı yani birinci kuantum sayısı olan N'deyiz. Bir orbitalin veya o orbitaldeki elektronun atomun hangi enerji düzeyinde olduğunu anlatan kuantum sayısıdır. 1, 2, 3, 4 gibi tam sayılarla ifade edilir. Baş kuantum sayısının belirttiği elektron, enerji seviyelerine katman denir. Bu katmanlar K, L, M, N, O gibi harflerle veya 1, 2, 3, 4 şeklinde rakamlarla gösterilebilir. Evet, bunu geçen videomuzda da aynı şekilde yazıp ifade etmiştik. Şimdi tekrar atomun katmanlarını çizerek size gösteriyorum. Atomun çekirdeği ve alt kabuklarımız K, L, M, N kabuklarımızda yer alan baş kuantum sayılarını 1, 2, 3, 4 gibi tam sayılarla ifade ediyoruz.
Baş kuantum sayısı ne kadar büyükse orbitaldeki elektronun çekirdeğe olan ortalama uzaklığı ve buna göre de orbital o kadar büyük olur. Yani n eşittir 4 katmanında yer alan orbitalin daha büyük olduğunu göreceğiz. İkincil kuantum sayımız olan açısal momentum kuantum sayısındayız. L sembolüyle gösteriyoruz. Bu bize orbitalin türünü, şeklini ve bir enerji düzeyinde kaç tane alt enerji düzeyi olduğunu veren kuantum sayısıdır. Yan kuantum sayısı olarak da ifade edilir. Açısal momentum kuantum sayısının her bir değeri orbital türüne karşılık gelir. Bu değeri nasıl buluyoruz? Şimdi burada bir ifademiz var. L eşittir n-1 eşitliğiyle bulacağız. Şimdi katmanlarımızı da yerine yazalım. Birinci katmanımızda yerine koyarsak L değerimiz 0 çıkar. Bu bize birinci katmanda sadece S orbitalinin olduğunu ifade eder. Katmanlarımı şuraya tek tek tekrar çiziyorum. N eşittir 1, 2, 3 ve 4 katmanlarını çiziyorum. Birinci katmanda sadece S olduğunu gördük. Bunun karşılığındaki açısal momentum kuantum sayısı değeri 0. Bunları unutmayacağız arkadaşlar, önemli. İkinci katmanda yerine yazarsak L'nin alabileceği değerler 0 ile n-1 arasında yer alır. Yani 0 ve 1 değerini alır. Bu da bize ikinci katmanda S ve P orbitalini olduğunu belirtir. L değeri 1 ise P orbitaline karşılık geliyormuş demek ki. Üçüncü katmanda yerine yazalım. L değerimiz 0, 1 ve 2 çıkar. Yani üçüncü katmanda S, P ve D orbitalleri bulunur. O halde L değerinin 2 olması D orbitaline karşılıktır. Dördüncü katmandaki L değerlerine bakarsak 0 ile n-1 arasındaki değerleri alır. Yani 0, 1, 2, 3 değerlerini alacaktır. Bu da S, P, D ve F orbitaline karşılık gelir. L değerinin 3 olması F orbitalini temsil eder. Bu şekilde katmanları arttırabiliriz. Eğer L değeri 4 ise de G orbitaline karşılık gelir. L'nin alacağı değerler, yani bir katmanda bulunan orbital türleri baş kuantum sayısının değerlerine bağlıdır. L'nin alacağı değerler 0 ile n-1 arasındaki tam sayılardır. Evet, bunları az önce ben ifade ettim. Burada da tekrar not olarak görüyorsunuz. Beraber tekrardan bakalım. Baş kuantum sayısı 1 ise L değeri 0 alır. Bu da 1s orbitaline karşılıktır. Baş kuantum sayısı 2 ise L değerleri 0 ile n-1 arasında değer alacağı için 0 ve 1 alır. Bu da ikinci katmanda 2s 2p orbitaline karşılık gelir.
N değeri 3 ise 0 ile n-1 arasında değerler alacağı için 0, 1, 2 değerler alır. Bu da 3. katman için 3s, 3p, 3d orbitaline karşılık gelir. 4. katmanda ise 0 ile n-1 arasında değerler alacağı için 0, 1, 2, 3 değerlerini alır. Dolayısıyla bunlar da 4s, 4p, 4d, 4f orbitallerine karşılık gelir. Her bir katmanda yer alan orbitallerin türlerini belirlemiş olduk. 0 ise S, 1 ise P, 2 ise D, 3 ise F orbitaline karşılık gelir. Bunlar açısal momentum kuantum sayısı değerleridir. Anlaşıldıysa 3. kuantum sayımız olan manyetik kuantum sayısına geçiyoruz. Bu bize bir orbital türünün alt enerji düzeyinde kaç tane orbital olduğunu gösteren kuantum sayısıdır. Orbitallerin uzaydaki yönelişleri hakkında bilgi verir. ML sembolüyle gösteriyoruz. Eksi L ile artı L arasındaki bütün tam sayı değerlerini alabilir. Ve hesaplarken 2L artı 1 adet farklı ML değerlerini bulacağız. Örneğin L1 için L1 ne demekti? P orbitali. Manyetik kuantum sayısı değerine 2L artı 1'de 1'i yerine koyarsak 3 olduğunu görürüz. Yani bize bu P orbitalinin 3 tane olduğunu söylüyordu. İşte birinci videomuzda S orbitali 1, P orbitali 3, D orbitali 5, F orbitali 7 tane demiştik. İşte bunların sayılarını veren kuantum sayısının adı manyetik kuantum sayısıymış. Şimdi gelin her bir orbital için bu değerleri kanıtlayalım. Evet. Şimdi ben yine katmanları buraya çizerek anlatmak istiyorum. N eşittir 1, 2, 3 ve 4 enerji düzeylerindeyim. Şimdi n eşittir 1 için açısal momentum kuantum sayısı değerimiz n-1'den 0 çıkar. Bu ne demekti? S orbitali demekti. Birinci katmanda S orbitali var. Peki S orbitali kaç tane? Yani neyi bulacağım? ML değerini. ML değerini 2L artı 1 ile buluyorduk. L yerine 0 yazarsak 1 çıkar. Ama 1 değerini yazmayıp S orbitali için ML değerini 0 olarak kabul edeceğiz. Bu bize bir tane S orbitalini ifade edecek arkadaşlar. Şimdi burada biraz kafa karışabilir. Neden 1 yazmıyoruz da 0 yazıyoruz? Çünkü bunlar uzaydaki yönelimler arkadaşlar. Uzayda bulunduğu konumlarına göre 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, 0, artı 1, artı 2, artı 3 baz alınarak orbitallerin sayıları belirlenmiş. Yani ilk olan, temel olan 0 ile başlanmıştır. O yüzden ML yerine 0 yazacağız. Bu bize S orbitalinin bir tane olduğunu kanıtlayacak. Şimdi ikinci katmana geçiyorum.
N eşittir 2 için L değerlerim 0 ve 1. Yani ikinci katmanda S ve P orbitalim var. S orbitali için kanıtladık. Gelin P orbitali için kanıtlayalım. Yani L yerine 1 yazalım. L1 için manyetik kuantum sayısı değeri 2L artı 1'den, yani 2 çarpı 1 artı 1'den 3 çıkar. Bu bize 3 tane P orbitalinin olduğunu gösterir. Yalnız yazarken ML değerini 3 değil, uzaydaki yönelimler açısından olan eksi 1, 0, artı 1 değerlerini yazacağız. Bakın burada da ifade etmiş. S orbitali için 0. P orbitali için eksi 1, 0, artı 1. 3 tane P orbitalinin olduğunu temsil ediyor. Evet, üçüncü enerji düzeyine bakalım. N eşittir 3 için L değerlerim ne olacaktır? 0, 1 ve 2 olacaktır. L değeri 2 olan D orbitalini tablomuz yapmış. D orbitalinin yerine yazarsak 2L artı 1'de, buraya yapayım. 2L artı 1 değerinde 2 çarpı 2 artı 1'den 5 tane D orbitalinin olduğunu görürüz. Ama 5 yazmayıp 5 tane değer yazacağız. Eksi 2'den artı 2'ye kadar olan. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 değerleri D orbitalinin ML değerleri olacaktır. Geldik F orbitalinin 7 tane olduğunu kanıtlamaya. F orbitalinin L değeri 3'tü. 2L artı 1'de yerine koyup manyetik kuantum sayısını hesaplarsak 2 çarpı 3 artı 1'den 7 buluruz. Fakat 7 değil 7 tane değer yazacağız. Uzaydaki yönelimlerini belirtmek için. Eksi 3'ten artı 3'e kadar olan eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3 değerlerini kullanacağız arkadaşlar. Birazdan soru çözümüne geçeceğim. Burada da bu değerleri kullandığımızı göreceksiniz. O yüzden lütfen bu tablolara iyi çalışalım. Son kuantum sayımızdayız. Spin kuantum sayısı. Elektronun manyetik alandaki hareketleri incelendiğinde kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığı düşünülmüştür. Elektronun varsayılan bu hareketi spin olarak adlandırılır. Eğer bir elektron saat yönünde dönüyorsa artı 1 bölü 2 veya yukarı ok yönüyle, saat yönünün tersi yönünde dönüyorsa eksi 1 bölü 2 veya aşağı ok yönüyle belirtilir. Siz bunun tam tersini de alabilirsiniz. Önemli olan hangi sırayla elektronları orbitallere doldurduğunuzdur. Eğer eksi 1 bölü 2 sırasıyla başladıysanız o sırayla devam etmelisiniz. Hund kuralı böyle diyordu, hatırlayın geçen dersimizden.
Elektronun kendi ekseni etrafında varsayılan dönüşü spin kuantum sayısı olarak belirlenir ve MS ile sembolize edilir. Kuantum sayılarımızı açıkladık. Şimdi ne demek istedik? Sorular üzerinde uygulamalar yaparak daha iyi anlayalım. Gelin birinci örneğimizle başlayalım. Manyetik kuantum sayısı değerleri. Yani ne değerleriydi bunlar arkadaşlar? ML. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 olan orbital türü hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi sayıyoruz. Toplam kaç tane var? 5 tane var değil mi? 5 tane olan orbital hangi orbitaldi? D orbitaliydi. S orbitali 1, P orbitali 3, D orbitali 5, F orbitali 7 tane demiştik. O yüzden doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Bir diğer örneğimize geldik. Bu sorumuzda aşağıdaki orbitallerden hangisinin N artı L değerleri toplamı doğru verilmiştir? N değerine baş kuantum sayısı, L değerine de açısal momentum kuantum sayısı diyorduk. Başlayalım tek tek her şıkkı inceleyerek doğru olana ulaşalım. 1s demek birinci katmanda S orbitali. Dolayısıyla 1s'in N değeri, baş kuantum sayısı değeri 1'dir. S orbitalinin L değeri 0'dır. Dolayısıyla toplam ne çıkar? 1. 3 demiş, yanlış. 3p orbitaline geçiyoruz. N değeri baş kuantum sayısı değeridir. Yani baş katsayısı 3. P orbitalinin L değeri yani açısal momentum kuantum sayısı değeri 1'dir. Dolayısıyla toplarsak 4 çıkar. Ama o 5 demiş, yanlış. C şıkkına bakalım. 2P katman 2. P orbitali için açısal momentum kuantum sayısı değeri 1. Dolayısıyla toplarsak 3 çıkar. Yanlış. 4D orbitaline geldik. Baş kuantum sayısı 4. D orbitalinin L değeri 2. Toplarsak arkadaşlar 6'yı buluruz. İşte cevabımız D şıkkı. Kuantum sayıları ile ilgili birkaç örneğimizi çözdük. Şimdi konumuza kaldığımız yerden devam edelim. Orbital türleri ve şekillerini de görelim ki başka soru tarzlarına da daha rahat geçebilelim. Orbital türlerimizin şekilleri, S orbitali nasıl, P orbitali nasıl, D orbitali nasıl şekillerde, nasıl özelliklere sahip bunları görelim. S orbitali dediğimiz zaman aklımıza küresel şekil gelecek. Bir S orbitali bir taneydi değil mi? O yüzden bir orbital kaç tane elektron alabilir? Maksimum 2 elektron alabilir. Birinci enerji düzeyinden itibaren her enerji düzeyinde vardır. L değeri yani açısal momentum kuantum sayısı değeri sıfırdır.
Baş kuantum sayısı arttıkça orbitalin büyüklüğü de artar. Bakın 1s'e, 2s'e, 2s orbitali 1s orbitalinden daha büyüktür. Enerjisi de daha büyüktür. Baş katman sayısı arttıkça enerji de artar. P orbitaline geldik. P orbitali arkadaşlar şekli küresel değildir. İki ayrı zıt yöne yönelmiş lobdan oluşan elektron bulutudur. Hemen şeklini aslında üzerinde göstereyim size. Bakın Px, Py ve Pz olmak üzere uzayda 3 yönelimi vardır. Çünkü neden? P orbitalinin 3 tane olduğunu söylemiştik. 3 tane çiziyorduk. Bunlar demek ki Px, Py ve Pz orbitalleri. L değerimiz 1, ML değerlerimiz ise eksi 1, 0, artı 1 değerlerini alır. Buna göre yorum yapacağız. Bir orbital en fazla 2 elektron alıyordu değil mi? P orbitali 3 tane olduğu için P orbitalleri o zaman maksimum kaç elektron alır? 6 elektron alır diyeceğiz. Geçen videomuzda elektron dağılımı vermemizin nedeni buydu. Gördüğünüz gibi bu şekle papyon şekli de deniliyor. Zıt yönlü loblar da denilebiliyor veya labut şekli de denilebiliyor arkadaşlar. Px, Py ve Pz orbitallerinin gösterimini görüyorsunuz. D orbitallerine geçiyoruz. Daha karışık bir yapıya sahip. Çünkü 5 tane ve 5 tane olan D orbitallerin uzaydaki yönelimlerinin isimlerine bakalım. DXY, DXZ, DYZ, dx kare eksi y kare ve dz kare şeklindedir. 5 tane orbital toplam 10 elektron içerir. Evet, 5 tane orbital toplam 10 elektron alır. Hangi enerji düzeyinden itibaren D orbitali başlar? 3. enerji düzeyinden itibaren başlar. Açısal momentum kuantum sayısı yani L değeri 2'dir. Orbitallerin uzaydaki yöneliş isimlerini verdik. DXY, DXZ, DYZ, dx kare eksi y kare ve dz kare şeklindedir. Ama şeyi vermedik, ML değerlerini. Şimdi 5 tane orbital olduğu için 5 tane değer yazacağız. Nereden başlayarak? Eksi 2'den başlayıp artı 2'ye kadar. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 değerlerini alır D orbitali. O zaman toplam kaç elektronu var? Bir orbital 2 elektron alırsa D orbitali toplam 10 elektron alır diyoruz.
Son orbitalimiz F orbitaline geldik. F orbitali daha da kompleks ve karmaşık bir yapıya sahip. Normalde pek fazla kitaplarda yer almaz. Ama ben burada yayınlarımızda size veriyoruz. F orbitallerinin bakın 7 tane ne kadar karmaşık yapıya sahip olduğunu görebilirsiniz. İsimleri Fy, Fz, F, Y, Z kare, Z küp, X, Z kare, X, Y, Z ve X şeklindeymiş. Özelliklerimize gelelim. Toplam 7 tane F orbitalinin 14 elektronu vardır. 4. enerji düzeyinden itibaren başlar. Açısal momentum kuantum sayısı değeri 3'tür. Peki ML değerleri ne olur? 7 tane değer yazacağız. O yüzden eksi 3'ten başlayıp artı 3'e kadar gider. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3 değerlerini alır gençler. Böylelikle orbitallerimizin şekillerini de verdik. Özelliklerini de verdik. Gelin şimdi hem kuantum sayısını hem orbital şekillerini içeren karışık sorular çözelim. Evet, bu sorularımız da gayet güzel. Birinci örneğimizle başlıyoruz. Nötr bir atomun 5. katmanında bulunan p orbitali ile ilgili hangileri doğrudur? Hemen katmanları buraya çizelim. N eşittir 5. katman. Baş kuantum sayısı 5'tir, doğru. İkinci kuantum sayısı yani L değeri p orbitali için 1'di. 0 demiş. Bu S orbitalini temsil eder. Yanlış. Alabileceği maksimum elektron sayısı. Şimdi p orbitali kaç taneydi arkadaşlar? 3 taneydi. Her birini maksimum dediği için tamamen dolduruyoruz. Bir orbital 2 elektron aldığına göre p orbitali 6 elektron alır. O da öyle demiş. Doğru. Cevabımız 1 3 ile Denizli. Aynı atomda yer alan yukarıdaki orbitaller ile ilgili küresel olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunlar hangi orbitallere ait? S orbitaline aittir. Doğru. A1S ise B2S olur mu? Olur. Çünkü baş kuantum sayısı arttıkça orbitalin büyüklüğü ve enerjisi artıyordu. İkinci B olan orbital daha büyük. Dolayısıyla 2S olabilir. Doğru. 3. Açısal momentum kuantum sayısı değerleri sıfırdır. Yani L değerleri, evet, S orbitalinin sıfırdı, doğru. Cevabımız hepsi arkadaşlar. Evet, son bir konumuz daha var. Ona da geçiyoruz. Orbitallerin enerjilerine geldik. Dedik ki baş kuantum sayısı arttıkça enerjiler artıyor. Peki bu enerjileri nasıl sıralıyoruz? Burada bir kuralımız var. Madelung-Klachowski kuralı. Çok elektronlu atomlarda baş kuantum sayısı arttıkça katmanların enerjisi artar. Atom numarası 20'den büyük olan atomlarda N değeri arttıkça katmanlar arasındaki artan enerji farkı azalır. Orbitallerin enerjisi N artı L değerlerinin artmasıyla artar. Evet, bu kuralın ismini yazayım ben.
Kaynaklarda görebilirsiniz çünkü. Madelung-Klechkowski kuralı. Bu kurala göre 1. N artı L değerleri aynı olan orbitallerden baş kuantum sayısı büyük olan enerjisi daha büyüktür. N artı L değerlerine göre orbitallerin enerjilerindeki artış sırası 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d, 4p şeklindedir. Size bir yerden tanıdık gelmiyor mu bu? Birinci videomuzdaki elektron dağılım sırası bu değil mi? Say say paraları say, paraları say, demir paraları say. Yani elektron dağılım sırası arkadaşlar orbitallerin enerjilerindeki artış sırasına göre belirlenmiştir. N artı L değeri büyük olanın enerjisi de büyüktür. Ama N artı L değerleri eşit çıkarsa o zaman baş kuantum sayısına bakıyoruz. Baş kuantum sayısı değeri büyük olanın enerjisi büyüktür diye alacağız. Ne demek istedik? Örneklerimiz üzerinde bakalım. Madelung-Klechkowski kuralını uygulayalım. Yukarıdaki orbital enerji karşılaştırmalarından hangileri doğrudur? Şimdi birinci ile başlıyorum. Buraya yazıyorum. 3D orbitali ile 4s orbitalinin N artı L değerlerini yani baş kuantum sayısı ile açısal momentum kuantum sayısı değerlerini toplayacağım. Sayı değeri büyük olanın orbital enerjisi de büyüktür diyeceğim. Evet, 3D orbitalinin N değeri 3, L değeri S orbitali için 0, P orbitali için 1, D orbitali için 2 idi. Yani toplam kaç çıkar? 5. 4s için yapıyorum N artı L değerini. N değeri 4. S orbitalinin L değeri 0. Dolayısıyla kaç çıkar? 4. 5 4'ten büyüktür. O yüzden 3D orbitalinin enerjisi de 4s orbitalinin enerjisinden büyüktür. Yani bir doğru. İkinciye geliyorum. 2p orbitali ile 1s orbitalini karşılaştırılıyor. Hemen N artı L değerlerine bakıyorum. İkinci katmandayım ve L değerim P orbitali için 1. Yani 3 çıktı. Birinci katmandayım. S orbitali için L değeri 0 yani 1 çıktı. Evet. Dolayısıyla 3 birden büyük olduğu için 2p orbitalinin enerjisi 1s orbitalinin enerjisinden de büyüktür. Doğru. Üçüncü öncüle sıralayalım. 5d, 6p. Beşinci katmandayım. D orbitali için L değeri 2. Yani toplam kaç çıktı? 7. 6p'ye bakıyorum. Baş kuantum sayısı 6. P orbitalinin L değeri 1. Bunun da toplamı 7 çıktı. Ama eşittir demiyorduk. Ne diyorduk? Eğer N artı L değerleri eşit çıkarsa baş kuantum sayısına bakıyorduk. Baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi büyüktü. O yüzden burada bir şaşırtma yapmış. Yanlış. Cevabımız 1, 2. Ceyhan olacak arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Eğer N artı L değerlerimiz eşit çıkarsa baş kuantum sayısına bakacağız. Baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi büyüktür diyeceğiz. Bunu unutmayalım. Evet, bir başka örneğimizdeyiz. Açısal momentum kuantum sayısı verilen elementlerin hangisinde alt kabukta bulunan orbital sayısı yanlıştır?
Evet, bu modern atom modeline göre kuantum sayılarına alt kabuk ifadesi de geçer. Doğrudur arkadaşlar. Alt kabuk ifadesini duyduğunuzda modern atom teorisini hatırlayacaksınız. Tek tek bakalım, yine yapalım. Açısal momentum kuantum sayısı 0 ise S orbitali, 1 ise P orbitali, 2 ise D orbitali, 3 ise F orbitaliydi. 2 ise D orbitali. S orbitali kaç taneydi? 1. P orbitali 3, D orbitali 5, F orbitali 7 taneydi. Dolayısıyla yanlış şıkkımız Edirne ne olmalıydı? D orbitali kaç tane olmalıydı? 5. Cevabımız Edirne diye çözüyoruz. Bir diğer örneğimizdeyiz. Yukarıda temel haldeki bir atomun son orbitalindeki elektronların yerleşimi verilmiştir. Buna göre verilen elektronların kuantum sayısı hangisi gibi olamaz? Süper, çok güzel bir soru. Evet, şu an P'nin dağılımı kaç? P 4. Hund kuralına göre 4'ü nasıl yerleştirmiş bakın. Önce aynı spinler birer birer, sonra ikinci spin gelecek şekilde. İkinci katmanda olabilir mi P orbitali? Olabilir. Üçüncü katmanda olabilir mi? Olabilir. Birinci katmanda olabilir mi? Hayır. Buradan direkt çözdük. Çünkü birinci katmanda sadece S orbitali vardır. Diğer şıkları da aslında diyelim ki çözemedik. Diğer ne yapacağız? L değeri, ML değeri ve MC değerlerinden devam edeceğiz. Gelin onlara da bakalım. L değeri 1, P orbitali için hepsi doğru. P orbitalinin ML değerleri eksi 1, 0, artı 1 olabilir. Burada da hep bütün değerler var. Spin kuantum sayısı, sen eksi 1 bölü 2 yönüyle başlamış olabilirsin. O zaman hepsini eksi 1 bölü 2 yazacaksın. Artı 1 bölü 2 değeriyle başladıysan hepsini artı 1 bölü 2 yazacaksın. Gelin bunu yazalım. Bu orbital tamamen dolu olduğu için artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 yazacağız buna. Diğer PY orbitalini artı 1 bölü 2, PZ orbitalini de artı 1 bölü 2 olarak yazacağız. Eğer bize yazmamızı isteseydi. Dolayısıyla sadece n değerine bakarak bu soruyu çözebiliyormuşuz. Birinci katmanda p orbitali olamaz. Diğer sorumuza geçelim. Atomun kuantum modeline göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Burada Aufbau ilkesi, Hund kuralı ve Pauli prensiplerini göreceğiz. Bakalım doğru mu? Bir orbital en fazla 2 elektron alabilir ve bu elektronlar zıt spinlidir. Doğru arkadaşlar. Orbitali doldururken önce yukarı sonra aşağı spinli olarak dolduruyorduk ve en fazla 2 elektron aldığını görüyoruz. Bir atomun herhangi iki elektronu aynı 4 kuantum sayısına sahip olamaz. Evet, Pauli ilkesi bunu söylüyordu, doğru. Atomların temel haldeki elektronları en düşük enerjili orbitalden başlayarak yerleşir. Evet, orbitallerdeki enerji sıralamalarına göre bunu söylüyorduk.
Cevabımız o yüzden hepsi arkadaşlar. Evet, son sorumuzla dersimizi bitiriyoruz. Sizden ricam 11. sınıf kaynaklarımızdan lütfen karışık soruları çözmeniz, konuyu daha da iyi pekiştirmemiz gerek. N eşittir 2 enerji düzeyi ile ilgili aşağıdakilerden hangileri yanlıştır? Peki, ikinci enerji düzeyimizde neler vardı? Bunu bir hatırlayalım. S ve P orbitali vardı değil mi? S orbitali maksimum 2 elektron, P orbitali maksimum 6 elektron. Yani toplam 8 elektron alır arkadaşlar. 10 elektron demiş, yanlış. Spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 olan elektron sayısı en fazla 4'tür. Gelin ikinci enerji düzeyinde bir elektron dağılımı yapalım. Maksimum olsun. S orbitali 2, P orbitali 6 elektron alıyor. Spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2'yi gelin bu yön alalım. O zaman sayalım. 1, 2, 3, 4 elektronum var. Doğru. Açısal momentum kuantum sayısı 0 ve 1'dir. Evet, S orbitali için 0, P orbitali için 1 demiştik. İkinci katmanda da sadece S ve P var. O yüzden bu da doğru. Bize yanlışı sorduğu için cevabımız sadece 1 diyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimizi de bitirdik arkadaşlar. Konu tekrarı yapıp sorularınızı çözmenizi bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kimya çalışmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.